Bereketli olsun Hasan Yaltı.
Eyvallah eyvallah abi. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Amin amin. İki başa da hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kaç kilo gelir?
Abi altmış gelir inşallah. Abi bereketli olsun.
Bence elli beş.
Bakalım bizi öldürdü.
Bence tahminim.
Eyvallah.
Ay gota te dur roja gota miş gobra du mehavka.
Abi öne kaç, öne kaç, bak karışır.
Hasan Bey. Şöyle Iğdır'a bir el sala bakalım.
Merhaba Hakan Bey. Eyvallah. Gökhan Sabır'a selam olsun ulan.
Ha Gökhan Sabur'a selam söyle. Ali Ateş'e selam söyle.
Mehmet Ali Ateş'e selam. Bekliyoruz amca.
Ha gelsin gelsin.
Eyvallah Fatih abi sağ ol. Abi mal belki kısa da onun randımanı mı aldı?
Vedat Ağa hayırlı olsun.
Eyvallah. Eyvallah, Allah utandırmasın.
Ne diyor Mahmut?
Mahmut hep bugün benim misafirimsin.
Ha.